Boyama kitabım çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan bıcırık. Bizden sana çok küçük bir hediye. Umarım beğenmişsindir.
Kuzum, hadi odana git de ablanlara boyama yap. Ben onlarla biraz konuşacağım yavrum. Hadi Gülcan.
Tamam.
Hadi kuzum. Eylül, Gülcan geldi de laf yarım kaldı. Anan o iblisle evlendi yani öyle mi?
Evet. Ben de aptal gibi inandım yine anneme.
Tövbe estağfurullah. Bu Kemal bu anana büyü neyin mi yaptırdı yoksa? Anlamadım vallahi.
Ne büyüsü be Emine teyze. Adam bildiğin şeytan. Her seferinde de kadını kandırıyor.
Tövbe estağfurullah.
Sen nasılsın Cemre?
Ben iyiyim. Bugün kendimi daha enerjik, daha iyi hissediyorum.
Halan ilaç vermiyor ya ondandır.
Nasıl bir dünyada yaşıyoruz anasını satayım. En güvendiğin insana bile arkanı dönemiyorsun ya.
Kızlar, Nazan Hanım bana niye yardım ediyor?
Vallahi biz de bilmiyoruz.
Bardağı tahlile götürmemizi o istedi. Yoksa bizim paramız yetmezdi herhalde.
Ya bir de bazen Nazan'ın böyle bir iyiliği tutuyor. Mesela Meral olayında. Meral okula gitmek istemiyordu da zorla kaldırıp götürtmüştü.
Her şey o kadar karışık ki. Halam düşmanım oldu. Nazan Hanım da...
Cemre! Cemre aç kapıyı! Cemre içeridesin biliyorum, aç kapıyı! Cemre!
Halam geldi.
Nasıl buldu? Sen mi söyledin Emine teyze?
Yok kızım, ben sana yemin verdim. Söyler miyim hiç?
Cemre aç kapıyı!
Kim söyledi o zaman?
Ya bırakın bunları konuşmayı. Cemre git saklan.
Cemre kızım gel içeri hadi. İçeri içeri yavrum içeri. Sen.
Cemre içeridesin biliyorum, aç kapıyı.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ben Cemre'nin halasıyım. Çağır gelsin, onu eve götüreceğim.
Cemre mi? Cemre ne arasın burada hanımefendi?
Kimi kandırıyorsun sen?
Bütün arkadaşları burada. Bir tek o yok öyle mi? Çekil önümden.
Zorla mı gireceksin evime be? Çekil git hadi yürü.
Evet, gerekirse zorla.
Polis çağırın defol.
Nihat!
Defolun be!
Ya açın kapıyı!
Ne yapacağız Songül?
Açın!
Ne yapacağız Kader? Ölsek de vermeyeceğiz o kadına Cemre'yi.
Tamam, tamam.
Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın! Yeğenimi alıkoyamazsınız! Halacığım! Cemre ben geldim. Açın kapıyı! Cemre! Saklıyorlar. Resmen saklıyorlar. Görürsünüz siz.
İstersen kapıyı kırıp alayım kızı.
Vahşi miyiz biz Nihat? Polisi arayacağım tabii ki. Alo. Bir şikayette bulunmak istiyordum.
Polis geldi. Korkma kardeşim. Biz niye korkuyoruz ki? O kadın suçlu.
İnşallah bize inanırlar.
İnşallah.
Açın kapıyı polis! Açın kapıyı! Zorluk çıkarmayın, açın kapıyı lütfen!
Hayır Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur.
İyi akşamlar. Hanımefendi kapıyı açın. Hakkınızda şikayet var.
Asıl biz şikayetçiyiz memur bey. Bu kadın arkadaşımızı zehirliyor. Bu kadını tutuklamanız gerekiyor.
Yalan, iftira memur bey. Ben yeğenimi niye zehirleyeyim?
Vallahi biz de onu merak ediyoruz. Deli misin, psikopat mısın, nesin acaba?
Ah, yeter artık. Daha fazla dayanamayacağım bu hakaretlere. Lütfen bir şey yapın memur bey.
Hanımefendi zorluk çıkarmayın bize. Arkadaşınız reşit değil. Yasal vasisi de bu hanım. Hanımefendi isterse alır çocuğu. Açın kapıyı.
Kusura bakmayın. Açamam memur bey.
Evin sahibi siz misiniz?
Evet benim.
Hanımefendi siz de çocuk alıkoymaktan tutuklanırsınız. Zorluk çıkarmayın. Uğraştırmayın bizi. Açın kapıyı.
Açamam memur bey. Kusura bakmayın. Çocuk halasından korkuyor. Bana güvenmiş, bana sığınmış. Size veremem. Ne isterseniz yapın bana. İsterseniz tutuklayın. Mühim değil. Ben hakkıma razıyım.
Cemre abla. Emine teyzeyi hapse mi atacaklar? Ben yalnız mı kalacağım?
Hayır canım. Emine teyze hiçbir şey olmayacak. Sen merak etme, tamam mı? Sen şimdi burada dur ve bekle, tamam?
Yavrum, nereye gidiyorsun kızım?
Burada kalırsam senin de başın belaya girecek. Sana zarar gelsin istemiyorum Emine teyze. Gülcan'ı düşünmemiz lazım.
Cemre dışarı çıkma kardeşim. Bak o kadın sana zarar veriyor biliyorsun.
Cemre, artık o kadınla kalamazsın.
Cemre o kadın seni zehirliyor ya. Hayır sakın.
Yapma kızım.
Ya Cemre duymuyor musun? Hayır ya. Cemre çıkma dışarı.
Cemre, Cemre yapma.
Olmaz.
Cemre, Cemre!
Ya Cemre.
Hala dur bırak, ne yapıyorsun? Dur bir konuşalım, zorlama beni. Gelmeyeceğim seninle. Hala ne yapıyorsun? Bırak beni ya. Ya bırak bir konuşalım, seninle gelmek istemiyorum. Zorlama beni.
Dur, çocuğu zorla nereye götürüyorsunuz?
Hala bırak.
Ya kız istemiyor. Nasıl götürebilirsiniz ki?
Ya Cemre!
Cemre korkma. Dinlemiyorsun beni hala.
Akli dengesi yerinde değil memur bey. Hayaller kuruyor. Halası onu zehirliyormuş güya. Geçen gün yaşayan birini öldürdüm diye karakola gitti. O derece hasta yani. Ne yapacağımızı şaşırdık vallahi.
Anladım. Allah kolaylık versin. İşiniz zor.
Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya hala lütfen ya bırak beni.
Kuzum.
Ya Cemre kardeşim kurtaracağız seni, söz veriyorum.
Sana dışarı çıkma dedik Cemre.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.